Lingo Türkiye'de üçüncü etapımızdayız. Şimdi buraya gelene kadar çok da güzel bir mücadele oldu. Şöyle bir bakıyorum. Sadece bin elli liralık bir fark var. Nurşin ve Ferhat bin elli lira öndeler. İyi bir avantajdır final yolunda ama bir taraftan da çok rahatlıkla yakalayabiliriz. Sadece puzzle'larımız bile dörder bin lira olacak. Bildiğiniz gibi sizlere dört tane beş, dört tane de altı harfli lingo kelime soracağız. Öncelikle ricam şudur. Kim beşi, kim altıyı oynayacak aramızda bir değerlendirin. Sonra lütfen benimle de paylaşın.
Gibi yapalım.
Tamam.
Kararlar verildi ama daha ziyade bir pazarlık var gibi hissettim. O <laughs> Nedir efendim kararımız? Nurşen Hanım, Yağmur.
Ben altıları oynayacağım, kızım beşleri oynayacak.
Yağmur beş harfli kelimeleri oynayacak. Sizde durum var nedir?
Ben altıyı oynayacağım, eşim beşliği oynayacak.
Beşleri oynayacağım.
Güzel. Arada bir strateji mi konuştuk? Bir şey oldu.
Topu bana atmak istedi de ben de kabul ettim.
Aynen.
E, yapılması gereken budur.
Evet.
O halde şöyle yapalım. Yağmur ve Nurşin sizler lütfen masada kalın. Biz Ferhat'ı ve Nurşen Hanım'ı arkaya doğru uğurlayalım. Yağmur seninle başlayacağız. Girecek olan kelimede ilk deneme hakkı senin olacak. İkinize de bol şanslar diliyorum. Ve efendim üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. G ile başlar.
Gölge. G Ö L G E.
Gelsin. Nurşin.
Görgü. G Ö R G Ü.
Görgü olacak gibi olabilir mi? Neden olmasın? İyi bir pas gitti Yağmur'dan ama hiç merak etmeyin telafi ederiz Yağmur. Tebrik ediyorum Nurşin. Şimdi senin başlayacağın beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? A ile başlar.
Akran. A K R A N.
Deneyelim. Yağmur. Gelmedi. Üç deneme hakkımız var Nurşin.
Aslan. A S L A N.
Deneyelim.
Anlam. A N L A M.
Gelsin. Ben bir arena denerdim. Gelmez miydi Yağmur?
Ben denemezdim. Yok, hiç gelmedi.
<laughs> Çünkü Nurşin'in ilk kelimesi bana orada arenayı yakalattı ama burada efendim iki masamıza da bir şey veremedik.
<laughs> Hiç gelmedi.
Evlerinde arenayı yakalayanlar varsa da tebrik ediyorum. Şimdi Yağmur bu etaptaki üçüncü beş harfli lingo kelime gelecek ve seninle başlayacağız. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş?
İ ile başlar.
İstek. I S T E K.
Gelsin. Nurşin.
İncir.
Gelmedi.
İ N C I R.
Yağmur, üç deneme hakkımız var.
Aa.
İnsan. I N S A N.
Hadi deneyelim. Neden olmasın? Yetişemedik Nurşin.
Evet.
Gelmedi bir kelime.
Evet.
Yağmur dedi ki üç deneme hakkına gerek yok. Ben tek de hallederim. <laughs> Tebrik ediyorum. on üç bin üç yüz liraya geldik.
Teşekkür ederim.
Nurşin, şimdi bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ve seninle başlıyoruz. Bakalım efendim ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. M ile başlar.
Moral. M O R A L.
Yağmur.
Mesaj. M E S A J.
Hadi gelsin deneyelim.
Masal. M A S A L.
Masal gelsin. Yağmur.
Murat. M U R A T.
Deneyelim. Son hakkımız Nurşin. Bende de yok. Neymiş?
Mizah.
Mizah. O mizah yakalayabilirdik ama bize o i'yi verecek bir kelimeye ihtiyaç vardı veya oradaki z'yi görecek bir kelimeye ihtiyaç vardı. Onu yakalayamadık. İki masamıza bir şey veremedik. Şimdi daha da kritik bir noktadayız. Çünkü sırada puzzle kelime var. Burada adet olduğu üzere sadece kasalarınızı hatırlatacağım. Yağmur on üç bin üç yüz, Nurşin on dört bin yedi yüz elli lira diyorum. Ve üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Taşı gediğine koyma ustası demişiz. H ile başlar. Yağmur.
Heykeltıraş diyecek.
Gelmedi. Nurşin, süre senin için devam ediyor.
Hazır cevap.
Hazır cevap olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum Nurşin. iki bin dört yüz lira ekledik. Orada sorumuz birazcık, evet orada bir hata oldu gibi.
Soruyu anlamadım hiç.
Biraz da yakalayayım diye tabii telaş ettin, onu anlıyorum.
Evet.
Ama taşı gediğine koyma ustası hazır cevap. Güzel bir cevaptı. Şimdi bu bir avantaj sağlattı gibi. Ama altı harfli kelimeler de bu iş çok değişebilir efendim. O yüzden Yağmur'u ve Nurşin'i şöyle geriye doğru uğurlarken Nurşen Hanım ve Ferhat'ı masaları davet ediyorum. Buyursunlar.
Nurşen Hanım üç bin sekiz yüz elli lira kadar gerideyiz.
Evet.
Ama tek bir puzzle bile dört bin.
İnşallah.
Rahatlıkla yakalama şansımız var. Ferhat, bu avantajla kaybedersen bilmiyorum Nurşin neler söyler. Ama şakası bir yana çok da güzel bir avantajımız var.
Evet.
Bu bize çok güzel bir kasayla final yolunu açabilir.
Evet.
İkinize de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Nurşen Hanım'la başlayacağız. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? S ile başlar.
Seviye. S E V I Y. Pardon.
Ferhat.
Sancak. S A N C A K.
Gelsin. Nurşen Hanım.
Sandal. S A N D A L.
Olabilir mi sandal? Neden olmasın? Bunun tıpkısı biraz önce Yağmur tarafından Nurşen'e <laughs> gönderilmişti.
Şahit olduk, evet.
Burada da böyle bir tesadüf oldu. bin iki yüz lirayı Nurşen Hanım kasasına ekledi. Tebrikler.
Teşekkürler.
Şimdi Ferhat, senin başlayacağın altı harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? B ile başlar.
Boşluk. B O Ş L U K.
Güzel gelsin. Oo. Nurşen Hanım.
Beşlik. B E Ş L I K.
Beşlik olabilir mi? Ne yazık ki değil. Ferhat.
Başlık. B A Ş L I K.
Bana da öyle geliyor Ferhat. Başlık olabilir mi? Neden olmasın? Ferhat bu sefer kendi pasına şöyle bir deparla efendim yetişti. <laughs> Ve güzel bin iki yüz liraya aldı. Yani beşlik de neticede kelimemiz vardı sözlükte.
Yani e, A da olabilir, evet. Evet.
Olabilirdi Nurşen Hanım. Bence iyi denedik yine de. Şimdi efendim bu etaptaki üçüncü altı harfli lingo kelime geliyor. Ve Nurşen Hanım'la başlıyoruz. Buyursunlar. K ile başlar.
Kafile. K A F I L.
Kafile gelsin. Ferhat.
Kitabe. K I T A B.
Kitabe. Nurşen Hanım.
Kartal. K A R T A L.
Güzel bir deneme olabilir mi?
İtiraf edeyim, ben bulamamıştım.
<laughs> Ama ben de heyecanlandım yani.
Yani bir sürü harf çıkınca da insan arada bir karışıyor.
Evet, kafam karıştı bir.
Bazen de ikinci A olmazmış gibi düşünülebiliyor.
Evet.
Ama efendim burada Nurşen Hanım çok güzel değerlendirdi. Gerçekten tebrikler.
Teşekkürler.
on beş bin yedi yüze geldik. Ferhat, hala durumumuz iyi. Şimdi bu etaptaki son altı harfli lingo kelime geliyor ve seninle başlıyoruz. Bakalım bu son altı harfli kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. M ile başlar.
Mezgit M E Z G I T.
Gelsin. Nurşen Hanım.
Matine. M A T I N E.
Gelsin. Ferhat.
Mazgal M A Z G A L.
Bir mazgal gelsin dedi Ferhat. Nurşen Hanım.
Minare. M I N A R E.
Deneyelim. Oo. Ferhat.
Minder M I N D E R.
Bana da öyle geliyor. Evet. Minder olabilir mi? Neden olmasın? Yani A dışında fena bir deneme değil gibiydi ama E'nin de yeri orası değildi.
Evet.
Zararı yok. Buradan Ferhat Kosa'ya bir dört yüz lira daha ekledi. Tebrik ediyorum. Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Az önce de olduğu gibi yine bir kere kasaları hatırlatacağım. Stratejiler yarışmacılarımızındır. Nurşen Hanım on beş bin yedi yüz, Ferhat on sekiz bin yedi yüz elli diyorum ve birçok şeyi belirleyecek olan üçüncü etabın on bir harfli ortak puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Merhabaya merhaba ile karşılık vermek demişiz. S ile başlar Ferhat.
Selamlaşma.
Selamlaşma dedi Ferhat. Nurşen Hanım sizin için devam ediyor.
Selamlaşmak.
Selamlaşmak olabilir mi? Neden olmasın?
Ama geçmedi herhalde.
Yetti mi Nurşen Hanım?
Geçmemiştir diye düşünüyorum.
Ferhat yetti mi?
Hiçbir fikrim yok. Şu an çok
Yani hesaplayamadım yani. <laughs>
Şimdi işte bu üçüncü etap, bu puzzle kelimelerde hep o söylediğim vermek, selamlaşmak. Hani verme desek selamlaşma olabilirdi. Burada Nurşen Hanım butona yetişememesine rağmen sonradan kelimeyi yakaladı.
E, ya aynısını evet.
Ama efendim on dokuz bin üç yüz liraya gelmiş oldular ve bugünün finalisti oldular. Tebrik ediyoruz.
Oo.
Enteresan bir an oldu. Şimdi Yağmur seni de lütfen masaya alalım.
Ben
Nurşin seni de alalım. Vallahi tebrikler.
Ay, teşekkürler.
Siz efendim bu durumu idrak ederken finalde zaten konuşacağız. İnanılmaz bir an oldu Ferhat.
Kesinlikle.
Hani küçük nüanslar her şeyi belirliyor ya hayatta, biraz öyle bir an oldu.
Evet.
Aklıma ilk gelen selamlaşmak oldu. Ama her ihtimal evet işte sonuna doğru biraz elden bıraktım sanırım.
Güzel de yerleştiriyordun. Efendim sonuna doğru işler çığırından çıktı.
Evet evet.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. on sekiz bin yedi yüz elli lira finale çıkan birçok masanın biriktirdiğinden daha fazlasıdır. Ve bazı bölümlerde şunu söylerim biliyorsunuz. Galiptir bu yolda mağlup dediğimiz masalardan biridir. Yani inanılmaz bir kasayla veda ettik. Onu söylemem lazım, o yüzden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Neler söyleyeceğiz? Buyursunlar Nurşin.
<laughs> Ya elimizden geleni yaptık. Ben mutluyum açıkçası. Ee, güzel bir anı oldu bizim için. Teşekkür ederim size de e, bize bu fırsatı verdiğiniz için. Zaten biz düğüne gelmiştik. <laughs>
<laughs> En azından bir çeyrek parasını şuradan.
Evet de olsun.
İyi olur.
<laughs>
Vallahi çok güzel oldu. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Çok da eğlendim.
Hı hı.
Ferhat neler söyleyeceğiz?
Gerçekten burada olmak çok güzeldi. Şimdi üzülmedik dersek yalan olur. Evet üzüldük çünkü bilerek bi- bilerek gitti.
E tabii.
Ee, ama dediğim gibi her akşam izlediğimiz birini burada canlı görmek, izlediğimiz ambiyansta burada canlı olarak olmak çok keyifliydi gerçekten. Teşekkür ederiz.
Vallahi iyi ki geldiniz. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Artık bundan sonra seyrederken dediğim gibi çayınızı kahvenizi içerken bizi hatırlarsınız.
Mutlaka.
Size böyle kupalarımız hediye olacak. Düğünde de iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs>
Efendim hikayesi enteresan bir gün oldu. Sizler de gördüğünüz gibi tam da işte Lingo Türkiye bu denecek bir noktayla bugün veda etmiş oldu Nurşin ve Ferhat. Bizler onlara kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken son anda finale kendilerini taşıyan Nurşen Hanım ve Yağmur'la birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edecek.